coşkuyla, kahkahayla, heyecanla ve birbirinden ünlü yıldızlarla karşılamaya hazır mısın? Efendiler, efendiler, Müslüman'ın kitabında yılbaşı gecesi var mı? Müslüman'ın kitabında eğlenmek içkiyle, şantözle, dansözle eğlenmek var mı? Var mı? Var mı? Zavallı Müslüman Türk milleti. Ey Müslüman sana ne bundan? Ey cahil Müslüman sana ne? Sana ne? Sana ne? 365 günümüz geçmiş gitmiştir. Hesabını yaptınız hesabını mı? Yaptınız. 365 gün içerisinde sabah namazını kaçırmayan bir Müslüman var mı içinizde? 365 gün içerisinde kaç tane fakire hasadduk eden insanımız var içimizde? 365 günümüzü nasıl değerlendirdik? Bunun hesabını yapan kaç Müslüman var aramızda? Böyle nereye gideceksiniz Müslümanlar? Böyle nereye? Yani bu sıfatla, bu çarşıyla, bu pazarla, bu yılbaşı rezaletleriyle siz, siz cennete gideceğinizi mi zannediyorsunuz?